Videoya geçmeden önce, lütfen beğenerek ve abone olarak destek vermeyi unutmayın. Teşekkürler. Haber Ajans kanalından herkese merhaba. dört sezon boyunca Show T V ekranlarında fırtınalar estiren ve aksiyon sahneleri ile izleyicinin aklında yer etmeyi başaran Ay Yapım imzalı Çukur dizisinin finalinde, Üç Kuruş dizisinin tanıtımı yapılmıştı. Bu gelişmenin ardından Çukur hayranları başta olmak üzere seyirciler, Üç Kuruş dizisi ne zaman başlayacak, kadrosunda kimler var merak ediliyor. Muhtemel isimler Uraz, Çağatay ve Aras Bulut İynemli dendi. Uraz Kaygılaroğlu'nun Çukur'un yerine gelmesi planlanan Üç Kuruş'ta yer alacağı iddia edildi. Bu haberin ardından Uraz Kaygılaroğlu'nun hayranları, Üç Kuruş dizisiyle anlaştı mı derken diziden haber geldi ve Uraz Kaygılaroğlu kadroda kesinleşti. Öte yandan dizinin kadrosunda Çağatay Ulusoy ve Aras Bulut İynemli bekleniyor ama sonuçları ileride göreceğiz dostlar. Her türlü gelişmelerden haberdar olmak için abone olmayı unutmayın dostlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.